Efendim karısı 250 bin lirasını ve 3 çocuğunu yanına alıp ortadan kaybolunca Esra Erol'dan yardım istedi. Karısının fenomen olma peşinde koştuğunu ve kendisini de buna alet ettiğini savundu. Ama karısı programa bağlanınca bütün yalanları ortaya çıktı. Karısına zorla canlı yayın açtırıp soyundurduğu ve cinsel içerikli görüntüler çektirdiği ortaya çıkınca da stüdyoyu birbirine kattı.
Ateşte yürür, yanmadan geçer. Uçurumdan atlar, uçarak böyle yere konar.
Cinsel içerikli bir... Evet.
Aslında pornografik bir yayın diyebilir miyiz?
Evet.
Tamam.
Aynen öyle şu an.
Doğru mu Serkan?
Evet. Evet, evet.
Doğru abla.
Karısını yoldan çıkardı, zorla cinsel içerikli yayın açtırdı. Bunlardan bıkınca 250 bin lira ve 3 çocuğunu alıp kaçan karısı canlı yayında gerçekleri ortaya saçınca stüdyoyu birbirine kattı.
Sen 10 yıl içinde başıma neler getirdin?
Beni yok, hayır.
Kötü bir koca olsaydım bir aydır senin saç tokanı kokluyorum. Nefes alıyorum.
Benim
Erzincan'da yaşayan Serkan Koç'un 10 yıllık karısı Ceylan Koç'tan 3 çocuğu vardı. İddiaya göre kısa yoldan para kazanmak isteyen Serkan karısına zorla sosyal medyada yayın açtırmaya başladı. Bundan bıkan karısı evden kaçınca da Esra Erol'dan yardım talep etti.
Benim eşim kendisi fenomenlik peşinde olduğu için ve bunu da başardı gayet. Bir ay öncesine kadar ellerinizden öper 3 tane küçük çocuğumu da alıp evde 250 bin lira parayla 6 tane cep telefonuyla bu telefonlarla yayın yaptığı için alıp piyasada kayboldu.
Fenomen olma peşinde koşan karısının kendisini de buna alet ettiğini iddia ediyordu Serkan Koç.
Yani bu süre içerisinde uygulamalardan yayın yaptı mı karın, gördün mü?
Yok, görmedim abla.
Uygulamaları kullanmadın mı bu bir ay boyunca?
Şu an kullanmıyor abla, kaldırmış. Ben ediyorduk abla.
Ne yapıyorsun? Dans ediyor musun?
İşte şov yapıyorduk abla. Yani bilinçli bir şekilde veya ben onu zorla bu işe koymadım.
Ama canlı yayına telefonla bağlanan Ceylan Koç ailenin tüm sırlarını döktü.
cinsel içerikli bir... Evet.
Aslında pornografik bir yayın diyebilir miyiz?
Evet.
Tamam.
Aynen öyle şu an.
Doğru mu Serkan?
Evet, evet, evet.
Doğru abla.
Ben kapalı bir bayandım.
İradenizle verdiğiniz bir karar mı?
Beni öyle bir hale soktular ki ben namaz kılan bir insan. En son bana ne söyledi?
Hı hı.
İstanbul'a gelip ev tutacağım, seni para karşılığında insanlarla görüştüreceğim ve madde senin üzerine satıcılığı yapacağım dediği için ben bunu durmadım.
Abla yemin ederim Allah hak şahit olsun yalan.
Kocasının fotoğraflarını para karşılığında sattığını iddia eden Ceylan Koç, şiddet gördüğü için uzaklaştırma kararı da aldırmıştı.
Biz şiddet görüyorduk. Çocuklarım da, çocuklarıma sürekli, üçünü de sürekli döven, özellikle 2,5 yaşındaki çocuğum.
Çocuklar yanında mı?
Çocuklarım şu an devlet kurumunda zaten, hiç merak etmesin. Çocuklar özel olarak ifadeye çağrıldı.
Ablacığım ben...
7 ve 8 yaşındaki çocuğumun ifadeleri alındı. Tam 6 saat sürdü ifade.
Hı hı.
Ondan sonra savcılık özel karar olarak çocukların derhal alınmasına izin verdi.
Çocuklarının devlet korumasına alındığını öğrenen Serkan Koç çılgına döndü.
Ortanca oğlum da bana bir hatıra bırakmadı. Esra abla 85 milyon şahit olsun. Ben öldüğüm zaman da bunları kefenimin içine koyun.
Bütün Esra Hanım çocukların ifadeleri şu an savcılıkta bulunuyor.
Sen karının sosyal medya bağımlılığından şikayet eden adam.
Bu uygulamayı açıp milletin gözü önünde karınla mı sevişiyordun ve bunun üzerine laf mı söylüyorsun?
Abla.
Serkan Koç'un abisi ve yengesinin de onlar gibi çocuklarının yanında pornografik içerikli canlı yayın açtığı ortaya çıktı.
Onlar da aynı uygulamada karı koca cinsel içerikli yayın yapıyorlar mı?
Evet, onlar da aynı iğrençlikleri yapıyorlar. Çocuk onların yanında. Çocuk onlar otel odasında
Aile Bakanlığı buradan acil çağrıda bulunuyorum.